Blue Prince, gizem ve keşif ile harmanlanmış roguelike temelleri üzerine inşa edilmiş bir oyun. Oyunumuzda dedemizden kalan büyük bir malikaneyi miras olarak alıyoruz ama bu malikane sıradan bir malikane değil. Toplam 45 odalı bu karmaşık yapının içinde dedemiz bize bir sır daha bırakıyor. Gizli 46. oda ve bizim görevimiz bu odayı bulmak. Artık bu noktada malikanenin giriş kısmında oyuna başlıyoruz ve bulmamız gereken 46. odayı bulmak için oda oda geziyoruz. Geçtiğimiz her odada karşımıza 3 oda seçeneği çıkıyor ve her biri farklı gizem, avantaj ve bulmaca barındıran odalar olurken gideceğimiz yolu da çizmiş oluyoruz. Hedefimize ulaşmaya çalışırken adım sayımız biterse, kilitli kapıları açacak anahtarımız kalmadıysa veya sıkışıp ilerleyemediğimiz bir duruma düşersek maalesef günü tamamlamak zorunda kalıyoruz ve yeni güne başladığımızda ise her şey sıfırlanıyor. Malikane tamamen yenileniyor, ipuçları kayboluyor ve bambaşka bir maceraya tekrardan başlıyoruz. Blue Prince bu yaratıcı ve keşif dolu tasarımıyla şimdiden dikkatleri üzerine çekti ve yılın en iyi oyunları arasına girdi. Ben de oyunu oynamak için sabırsızlanıyorum ve oldukça heyecanlıyım. Daha da uzatmadan hemen videoya geçelim. İyi seyirler. Karakterimiz de bu malikane için buraya geliyor. Birinci gün ve kocaman bir malikane olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok büyük. İşin içinden çıkmak bir hayli zor olacak, kafa karıştırıcı olacak ama bir şekilde çözmeyi başaracağız diye düşünüyorum. Şimdi artık kontrol bizde. Dışarıları falan gezmeme gerek yok ya. Zaten şu an oyunun başında neden dışarıyı direkt ben gezmeye çalışıyorsam değil mi? İleriye gitmek lazım arkadaşlar. Şurada muhtemelen bir not var. Notu göreceğiz. Sadece ben öldüğüm zaman bu notu açın gibisinden bir şey yazıyor. Açalım bakalım. Bunu okuduğunuzda son isteklerinizin ve mirasın tüm ayrıntılarının tamamen farkında olduğunuzu varsayacağım. Lütfen size bu meydan okumayı verme niyetimi bir güven eksikliği olarak algılamayın. Sevgi ve dileklerimle yazmış, başarılar diyor dedemiz. Tamamdır. Hemen bunu yerine koyalım bakalım. Bu ne? Bu da bizim haritamız mı? Şöyle taba basarak görebiliyorum. Şu anda bakın burası bizim girişimiz. Yani sol altımızda ve gitmemiz gereken yol tamamen şurası. Buraya girmek için bir sürü oda var. Bu odaları keşfetmemiz lazım. Çok zor bir yolculuk ama göreceğiz. Burada bir şey daha var. Bu neymiş? Bakın ekranın sol üstünde bizim adımlarımız var. Bu adım sayımız şu anda 48'de ve her odaya girdiğimde bir tane adım kaybedecekmişim. Bütün adımlarımı kaybettiğim anda gün tamamlanacak. Yani 48 adım bizim için sınırlı bir sayı oluyor. Bunu da iyi hesaplamamız lazım. Evet, karşımda 3 kapı var. Ben kararımı veriyorum. Ben tercihimi sağ taraftan yapmak istiyorum arkadaşlar. Açtım kapıyı. Bakalım nereye ulaşacağız. Şu anda 3 tane kapı çıktı. Ben buraya girdiğim zaman 2 adım kazanıyormuşum. Buraya girdiğim zaman 2 eşya. Buraya girdiğim zaman ben ne kazanacağım bilmiyorum ama farklı kapılar geliyormuş. Eşya kazanmak belki bu oyunda iyi olabilir. Adımlarımın önemli olduğunu düşünmüyorum. Zaten şu an keşfetme aşamasındayız. Çok fazla adımım olsa bir işe yaramaz. O yüzden ben klozete gireceğim bakalım. Klozet dediği şey arkadaşlar direkt olarak gardırop ya. Evet, buraya gardırop diye söyleyebilirim. Şimdi ben burada ne eşyası bulacağım? Burada bir tane zar mı var hocam? Bu zar sayesinde yeni planlar hazırlarken bunu atabilirsin diyor. Tam olarak nasıl kullanılır bilmiyorum ama şu anda elimize aldık gittim. Bir tane daha eşya Şu mu arkadaşlar? Kredi kartı mı? Bu nedir ya? Elektronik kart geldi. Başka bir şey sanırım alamayacağız diye düşünüyorum. Ve şu anda bu kapıyla işimiz bitti mi? Aynen öyle. Ben bu sefer tercihimi soldaki kapıdan yapmak istiyorum. Hemen şurayı da bir açalım. Red Draw'ı kullanırsam şu an bir tane zar var ya. Burada yeni şeyler alabilirim. Ben bir tane kullanmak istiyorum. Buradaki ödüller benim hoşuma gitmedi. Yani şu ikisinin ne olduğunu bilmiyorum zaten. Bir tane yeniledim gitti. Burada ben koridora gideceğim, tamam mı? Tablolar falan filan var. Bunlar bir anlam ifade eder mi acaba? Şu anda bir anlam ifade edeceğini düşünmüyorum. İlerleyelim bakalım. Misafir yatak odası, yatak odası ve depo var. Depoya gidebiliriz. Anahtar, elmas, para veriyor. Bunu bir deneyelim bakalım. Bundan ne çıkacak? Evet, paramız burada. Ver abi parayı. Yani seni nerede kullanacağım hiç bilmiyorum ama şöyle çevreye bir dikkatli bakalım. Ne görüyorsun burada? Ben burada parmak görüyorum. Bir insan elini aşağıya doğru tutmuş. Parmakların uçları böyle boyalı gibi arkadaşlar. Öyle bir şey görüyorum. Anahtarımı sen bir ver de bana kardeşim. Kişilik testi istemiyorum. Bir de mücevher geldi. Süper. Haydi bakalım. Buradan geri döneceğiz. Tekrardan <laughs> girişimize geldik. İleride bir şey bulamadık. Burada bir anahtar daha var. Bakın şimdi laboratuvara gidersem artık şey kalmıyor. Çıkacak bir yolum kalmıyor. Anladınız mı? Bu yüzden ben günü tamamlamak zorunda kalırım. O yüzden buraya asla gitmeyeceğiz. Spare Room'dan gene bir çıkışımız var. Aynı şekilde Nook'ta da bir çıkışımız var. Ama bir anahtar önemli olduğu için ilk önce Nook'a gidelim. Açtım kapıyı. Merhaba, bir şeyler var mı? Var. Bakın bir tane daha not var burada. Tamam, şuradan anahtar alacağız. Acaba gizli saklı bir şeyler olabilir mi diye etrafta bakıyorum ama çok fazla gizlemişlerdir diye düşünmüyorum arkadaşlar. Pantry, misafir odası ve den geldi. Burada elmas var. Bakın 41 tane adımım hala var. Adımlarımın ben fazla olduğunu düşünüyorum. Bu bedroomlar çok fazla geliyor. O yüzden ben adımımı yükseltmeyeceğim. Şurada bakın 3 kapılı bir oda var. Ben buraya gitmek istiyorum. Bu bizim için iyi olur. Şurada bir mücevherimiz olacak. Ver abi. Bir tane sandık. İşte bakın bunları görmem lazım. Tamam mı? Eğilebiliyor muyum? Eğilemiyorum. Sandığı bir açmayı deneyelim. Anahtarımız var. 2 tane anahtardan bir tanesini kullanıyorum ben buraya. Haydi güzel bir şey istiyorum. Bakalım ne geliyor. Para mı geldi? Ulan umarım bu paralar fazlasıyla işimize yarar ya. Nerede kullanırız bilmiyorum ama aldık abi. 16 tane paramız oldu. Gene saat var. Bunları aklımda tutmama gerek var mı ya? Yani şu an bunları kafa yormayacağım, tamam mı? İleride bir anlam kazandığında onlara kafa yorarım ama bütün saatler şu anda aynı lan. Neden böyle? Bakın saat çalışmasına rağmen hepsi aynı. Bir zaman mı tutulmuş acaba? Öyle bir şey mi olmuş? Neyse şuradan gideceğiz. Burayı açıyoruz bakalım. Çapele her girdiğinizde bir para kaybedersiniz diyor arkadaşlar. Çapel kilise gibi bir şey sanırım. Öyle gözüküyor. Bakın buradaki kapılarda şey açık. Yani bunlar bedava kapı aslında. O yüzden ben bu tarafa gitmek istiyorum. Bedava kapılar daha iyi ya. Bence daha iyi. Ve abi neden burası kapalı ama ya? Ben buraya kapı var diye geliyorum. Siz tahtalarla kapatmışsınız burayı. Ayıp değil mi? Burada bir not daha buldum. Merhum Lady Clara Epstein'e saygıdan dolayı batı kanadı ikinci bir duyuruya kadar kapalı kalacaktır. Şurasından bahsediyor. Burası kapalı kalacak diyor ama burayı ileride açabilirim demek istiyor. Yapabilirsin bunu demek istiyor aslında. Sadece şu anlık açılmıyor. O halde benim gideceğim yer mecburi olarak Tekrardan burası. Yol konusunda bir çeşitliliğim olsun istiyorum ama olmuyor. Buraya girmem için bir elmas gerekiyormuş. Benim elmasım var. Ben buraya girmek istiyorum ya. Burası önemli olabilir. Bilmiyorum, güzel bir oda olarak gözüktü. İlgimi çekti. Hocam ya şuna bakmadan önce ben bir yukarı çıkacağım ya. Buradan nereye inceleyeceğiz acaba? Teleskop var. Dev bir teleskop evinde, bakar mısınız? Umarım güzel bir yeri inceleriz. Ha, buradan bunu çevirebiliyorum ben. Çevir çevir çevir, dışarı çevir hocam. Bunu gökyüzüne tutmam lazım. Durun, bir sorun var burada. Bunu bir çözelim bakalım. Dünya var. Bu sadece süs ya. Bunda bir şey yok. Şuralarda bir şey var mı? Bu da süs. Geç bunu. Bunu çevirdiğim zaman aa evet bakın. Şimdi dönüyor. Birazcık daha çevirebilir misin hocam? Aynen aynen. Şu anda mükemmel gözüküyor. Bakabilir miyim? Ne göreceğiz? Bir yıldız var. Kuzey yıldızını buldum diye bir tane para kazandım. Eyvallah. <laughs> Yani burada gezegenler falan var da şuna bir bakalım ya. Gökyüzünde çeşitli yıldızları görebileceğimizi söylüyor. Belli günlerde belli sayıda yıldızları görebiliriz. Bu sanırım onun için bir rehber arkadaşlar. Takım yıldızlarını kolayca tanımayı falan bahsediyor. Bakın kutup yıldızı bize bir altın verirken ikizler ne veriyormuş? Giriş salonuna 2 adet sandık ekliyor. Yani geri dönüp onları alabilirim herhalde. Bize 3 adım kazandıran başka bir yıldız var. Şunlar gem kazandırıyor falan, bakın bir sürü yıldız tipi var, görüyor musunuz? Anahtar kazandıran falan filan. Bu yıldızları biz zamanla keşfedebiliriz herhalde. Hatta şu an görebilir miyim? Mesela ben bunu nereye doğru çevirebilirim? Bak birazcık daha aşağı çevirebiliyorum. Tamam, şu an bir kere daha bakacağım. Lan göremiyorum, boyum yetişmiyor. <laughs> Abicim boyum yetişmedi ya. Şuradan da bakamadık. Olmadı arkadaşlar. Bu düşündüğüm gibi değil. Bir tur daha çevir, olmuyor ya. Sadece onu görüyorum. Demek ki bazı günler geleceğiz buraya. Her gün farklı olacak. Neyse tamam, ben sıradaki kapıma geçeyim. Secret Passage geldim. Ben buraya asla gitmem çünkü başka çıkış yok. Chapel bizim için iyi olabilir. Spare Room bizim için iyi olabilir. Ben Chapel'e gideceğim. Bir de Chapel'i görelim. Ve kiliseye geldik. Abi çok güzel yapmışlar ama dekorasyon güzel. Burada ne var? Mumlar falan var. Gizli bir şey var mı? Gizli bir şey yoksa yani üzülürüm bak. Bir altında kaybediyoruz biz buraya girmek için. Sadece kapılar mı var? En azından iki tane farklı kapımız var. Bakın deminden beri bu kapıları bulamıyorduk. Şuralarda gizli bir şey var mı? Burada da hiçbir şey yok. Tamam, kapıyı açalım. Hallway, Parlor, Passage V geldi. İki tane gemi istiyor. İki tane gemim yok ama bakın burada 4 tane kapı var. Mükemmel olabilir. Koridor var. İlk önce koridoru açalım. Burası bizim için açık kalıyor zaten. Buradan istediğim gibi ilerleyebilirim. Şurada bir not daha var. Bunu okuyalım. Batı kanadındaki kapıların kilitli olma ihtimali yüksektir diyor. Onu anladık yani. Çünkü deminden beri sürekli kapılar kilitli. Mesela bu kilitli mi? Hayır, kilitli değil. Bakın security'ye gidelim. Çünkü bizim bir tane anahtarımız vardı. Güvenlik anahtarı. Bunu burada kullanabilirim. Tamam mı? Bir gem istiyor. O yüzden burayı ben açacağım. Şimdi buradaki kapıyı unutmayalım. Eğer kapı bulamazsak bu kapıyı açacağız. Hatta ve hatta şu an çapelin içinde açmadığımız bir kapı daha var. Ben buradan geldim. Aynen. Buraya gideceğiz, tamam mı? Bunları da unutmuyorum. Halihazırda iki kapımız var. Güvenlik odasına geldik. Ne oluyor? Aa, sinematik girdi. Korkutucu bir bölüm değildir ama yani karakterimiz birazcık böyle Gergin yürüyor. Bu oyunda bir korku öğesi olduğunu düşünmüyorum ben. Bunlar ses kayıt cihazı değil mi ya? Evet abi, ses kayıt cihazı falan var. Bilgisayarlar aynen. Ve bütün odaları gösteriyor mu? Yani bize ne sağlayabilir ki bütün odaları göstermesi? Sonuçta bu evde yaşayan yok. Kimi izleyeceğiz abi? Odada ben ne görebilirim? Aa, kendini gördü. <laughs> Evet. Şu an işe yarar tek şey bu, kendimi görmek. Bakalım şimdi bütün ekranlar böyle odalar falan var. Yani şu odalara hiç gitmedim. Hatta gitmediğim birçok odayı görüyorum ben şu anda. Şurası demin gördüğüm kreşti sanırsam. Memos dediği şey hatıra ise eğer mavi hatıralar gerçek, kırmızı hatıralar yalan diyor. Aa, güvenlik bilgisayarı lan bu. Enter'a bas diyor. Basayım hocam Enter'a. Key card sisteme gelelim bakalım. Şu anda benim bir tane key kartım var. Güvenlik seviyesini arttırabiliyor muyum? Düşürebiliyor muyum? Evet, low yapalım arkadaşlar. Güvenlik seviyesini düşürelim. Kapılar falan açılıyorsa açılsın bizim için. Diyelim ki bu malikanede elektrik kesildi. Otomatik olarak o kapılar kilitleniyormuş. Abi kapılar kilitli olmasın elektrik falan kesildiğinde. Tamam, ben bunu da onaylamak istiyorum. Tekrar güvenlik menüsüne gelelim. İnternete bağlanmaya deneyelim bakalım bir şey oluyor mu? Ben şifre falan bilmiyorum. <laughs> Şifre bilmediğim için buradan çıkacağım. Bilgisayarı kapattık. Yani böyle birkaç tane hareket yaptık. Kasetlerimizde bir şey yok. Başka bir şey var mı odada? Kapı da yok ya. Bu kapı, evet burada bir tane kapı var. Duvarda notlar var. Terminalin şifresi şurada yazıyor ama üzerini karalamışlar. Hiçbir şey göremiyorum. Kuzeye doğru ilerledikçe evdeki kapıların kilitli olma ihtimali artacaktır diyor burada. Yani şöyle ben kuzeye doğru gidiyorum her türlü. Şöyle baktığınızda. Ben buradaki kapıyı deneyeceğim ve birazcık daha ilerleyeceğim. Ya burada tamam 10 tane adım bana gelebilir. Artık adım tazeleyelim. 43 adımımız olsun. Bu odada bir şey çıkmayacak biliyorum ama uyuma yeri geldi lan, uyuyabiliyor muyum? Yok kardeşim, uyuma. Oo, anahtar buldum. Bakın böyle bir şey söylemiyordu oyun bana. Yedek araç anahtar takımı. Ver, ver severiz. Top falan var. Bakayım şu raflara ekstra bir şey var mı? Yok. Şuradan gidelim. Geri dönmemiz lazım. Artık burada gidebileceğim başka bir yer yok. İlk önce şurayı mı denesek ya? Bir tane para gitti değil mi? Şapele girdik diye. Aç bakalım kardeşim. Abi burası bahçe gibi bir şey ama gem yok. Parlorda bir puzzle parçası var. Şöyle bir girelim bakalım. Puzzle parçası işareti tam olarak neymiş? Aa, 3 tane şey var lan. Kutu var. Bu kutu ve beyaz kutu. İkisi de boştur diyor. Allah Allah. Beyaz kutu bu mu? Bu odada ikinci bir kuruma anahtarı var diyor. Tamam. Bunda ne yazıyor kanka? Beyaz kutu üzerindeki ifade doğrudur. Yani o zaman şu. Bu iki kutu boşsa, bu ifade doğruysa o zaman bunun içinde. Benim anahtarım yok ki, ben bunu nasıl açacağım? Kurmalı anahtar var mı herhangi bir yerde? Bir sağ sola bakalım ya. Koltuğun arkasına bakacağım da. <laughs> Oraya geçemiyorum. Şuralarda bir şey var mı? Yok. Aa, harbiden koltuğun arkasına geçtim lan. Hocam bir anahtar falan yok mu? Aa, anahtar işte abi. Bunu açacağım kardeşim. Ben inanıyorum ya, bu ikisi boş. Kesinlikle boş. Açalım gitsin. Ve gem geldi. Allah ya. Ben bunun için mi geldim buraya kardeşim? Daha değerli bir şey yok muydu acaba? Neyse bunu kafa yormayacağım abi. Ben geri gidiyorum. Gene bir paramız azaldı. <laughs> Lanet olsun. Parlorda bir kapı daha vardı ya. Ben neden buraya girdim abi? Lan burası kapalıydı ya. Lan gene paramız gidecek. Yanlış oldu hocam, gitmesin.
Son bir kapımız kaldı. Spare Room, Lavatory ve Dining Room geldi. Her gün 8. ranka ulaştığın zaman burada bir yemek servisi yapılır diyor. Ben şu an rank 4'teyim. 8. ranka ulaşmadım. Yemek yokmuş. Yemek olsun olmasın kardeşim. Ben yemeği ne yapayım? Yemek mi yiyeceğiz? Gidelim bakalım ya. Bir görelim burası nasıl bir oda. Yani bu odaya 8. rankta ulaşmamız lazım. Şu an 5. ranktayız. Rankta şu oluyor herhalde. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 gördünüz mü? 6, 7, 8. Yani şu seviyede ulaşsaydım yemek olacaktı burada. Yemekler bize ne sağlardı bilemiyorum. Bu odada bir şeyler var mı? Şu an her tarafı bir gezeceğim. Şöyle bakıyorum. Ve evet, bir şey yok. Şurayı açalım. Bir anahtar istiyor. Kullandık gitti. Lavatory, bedroom, drawing room diyor. Ben şimdi tabii ki şuradan gideyim. Ama gemimiz var mı? Var. Bu odada çizim yaparken yeni kat planları oluşturabilirsiniz diyor. Peki abi, sen burayı bir aç da bakalım burada ne var. Sergi lan burası. Oo, ne güzel tablolar var ha, bakar mısınız? Evet, güzel tablolar var. Etrafta ipucudur, bir şeyler var mıdır? Gizli not falan, telefon var. Telefonda kimse aranmıyor. İki tane kapımız var. Ben burayı açmak istiyorum. Tamam mı? Açtım. Bakın Red Draw diyebilirim. Ama şu an Secret Passage var burada. Gem istiyor. Yani burada bir şey bulabilirim. İstediğim renkte bir odaya yönlendir diyor. Ben buradan çıkabiliyor muyum mesela? Geri gelebiliyor muyum kapıyı açmak istemesem? Yok, gelemiyorum. Tamamdır. Secret Passage'ı bir seçelim. Ve evet, buraya geldik. Şimdi burada ne var? 1, 2, 3, 4, 5 tane <laughs> kitap var. Bu renkteki odaya yönlendiriyor. Şurası muhtemelen koridor. Bunda ne var bilmiyorum. Şurada anahtar bulacağımız kesim. Şu anda anahtarım olmadığı için ben buna gideyim. Olur mu? Bir kapı daha açıldı. Başka bir şey var mıdır raflarda? Başka bir şey yok. Kapıların kapanmaması da güzel bir olay ya. Abi anahtar gereken bir kapıymış bu. Ben sandım anahtar verecek. Buradan gidemiyorum. Ulan tüh ulan. Demek ki sarıyı seçsem belki de parayla geçecektik. Hata yaptık bak. Bilmiyordum ki ben bunu. Geri dönelim o halde. Şuradan gidelim. Gidebileceğim bir kapı olmalı. Aa, burası da kilitli. <laughs> Abi bir bakabilir miyim? Arkadaşlar iki kapıdan da geçemedik. Ante Chamber'a ne yazık ki gidemedik. Secret Passage bizim için kapalı oldu. Kilitli bir odamız daha var. İlerleyemiyorum. Yani buralarda da bir şey yok. Şu anda sıkışmış durumdayız. İlerleyemiyoruz ve günümüz burada ne yazık ki maalesef bitiyor. Mesela ben buradan call it a day yaparsam ne oluyor? Günümüz bitiyor. Tekrardan baştan başlamış oluyoruz. Resetlemek zorundayız yani, sıkıştık çünkü. <laughs> 17 oda keşfettik. 5 rank ilerleyebildim. 38 adım attım ve 3 eşya buldum. Haritamız da bu şekil ama ne yazık ki tamamlayamadık. Şimdi gün 2'ye geçeceğiz. Gün 2'ye geçeceğiz ama burada durmak istiyorum. İlk bölümümüz kısa ve öz olsun. Umarım sizler de oyunu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Çünkü ben oyunu çok sevdim. Çok beğendim ve bu oyunu oynamaya devam edeceğim. Eğer sizler de sevdiyseniz yeni bölümü hızlıca çekmek istiyorum. Oyunu hızlıca keşfetmek istiyorum. Çünkü bu oyun yılın sürpriz oyunlarından ve yılın en iyi oyunlarından bir tanesi. Keşfedecek, yapacak daha çok şey var. Yeni bölümler gelmese bile ben bu oyunu her türlü kendim oynayıp bitireceğim zaten. Sizlerle beraber oynamam benim için daha iyi olur. Şimdilik benden bu kadar diyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.